Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle free kick nasıl çekilir, serbest vuruş. Öncelikle kadromu göstereyim. Kadrom bu şekilde arkadaşlar. Benim Neymar vuruyor. Bak böyle vuracaksın. Girer girmez ona bağlı. Şimdi başkasıyla deneyelim. Vuran top. Mbappe ile deneyelim. seksen iki vuruyor. Düşük bir rakam. Kötü vurdum. Şimdi Keylor Navas'la deneyelim. Sonra egzersiz, egzersiz maçına girelim. Navas'la da deneyelim öncelikle. Merak ediyorum yani Navas'la nasıl olacağımızı. O Navas iyi vurdu. Hadi be. Neyse şimdi egzersiz maçına geçelim. Başlayalım. Mbappe. Maradona. Maradona'dan Fabinho. Ben arkadaşlar açıklamaya I D'mi bırakacağım. İsteyenle oynarım. Ben o kadar iyi oynamıyorum yani, böyle iddiam yok. Sadece YouTube kanalımın ilk videosunu çekeceğim işte. Arkadaşlarım dedi P E S'le YouTube videosu çek çek çek. Maradona vurdu ve gol. Güzel bir sonuç. Şimdi baskı yapalım. Fabinho. Bu arada arkadaşlar Discord kurabilirim. Onun da linkini koyarım aşağı. Gelen gelir. İlk bir küçük bir turnuva düzenleyeceğiz. Sonra lig açacağız. Linkini koyacağım alta. Kuralları da Discord'da söyleyeceğim zaten. Arkadaşlar bundan sonra pazartesi günü neler gelecek onun videosunu çekeceğim. Her gün bir video çeksem her gün bir video yayında yani yarın pazartesine geleceklerini çekerim. Bu arada yarın yani bugün de attığımda çarşamba günü, hayır perşembe günü, yani yarın perşembe cuma günü de iki maçta gelecek. Perşembe günü gelmedi. Sabah beşte iki maçta gelecek.
İki maçta gelecek arkadaşlar, artık derecenize göre MyClub parası alacaksınız. Yarın değil ondan sonraki, bak arkadaşlar pazartesi günü kutu açılımı gelecek. Ya da salı günü. Oynayalım şöyle Alexander Arnold, Maradona, Messi. Bir plase Messi'den ve müthiş bir gol. Baskı yapalım. Alexander Arnold verdi müthiş bir pas Maradona. Maradona. Maradona arkadaşlar burada Boxtrav'dan çıkıyor. Yani ben nasıl bir şanslıysam çıkardım. Maradona. Yüzlük max arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Yorke, hepsini bilmiyorum. Yorke geldi. Diğerlerini bilmiyorum. Bir de Kagawa geldi arkadaşlar. Kagawa ikonu. Süper Lig kadrosu kuruyoruz. Onlarla maç da atacağız. Şu an dört oyuncu var Süper Lig'den. İlk on bir oluşturalım. Koş Mbappe. Bak arkadaşlar kaçıracaksın. Böyle vurun. Ve müthiş bir gol. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bay bay.